Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqillahi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in tayyibin tahirin. Emma ba'd. Öncelikle Rabbimize sayısız nimetlerinden dolayı hamdü senalar, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, onun ashabına, temiz zevcelerine, ehli beytine salatu selamlar olsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Böyle bir cuma akşamında bizi cuma gününe kavuşturan ve nimetleriyle bizi taltif eden Rabbimize hamd ediyoruz. İnşallah bundan böyle bir manilik olmazsa, bir engel çıkmazsa inşallah her cumanın akşamı, yani cumayı kıldığımız günün akşamı gençlerle baş başa, gençlerle hasbihal programını icra etmeye çalışacağız inşallah. Burada tabii gençlerden gelen sorulara cevap vermeye çalışacağız. Veya bizim tespit ettiğimiz bazı hususları inşallah burada efendim işlemeye gayret edeceğiz. Niye gençlerle hasbihal başlığını seçtik? Çünkü İslam emanetini taşımakta, İslam emanetini gelecek nesillere taşımakta en önemli unsur gençliktir. Gençliğini sorumlu yetiştiren bir millet, emanetleri taşıyabilecek özelliklere sahip olan bir millet, geleceğine güvenle bakabilir. Zaten maksadımız da bu. Ecdadımızdan devraldığımız emanetleri kendimizden sonraki nesillerimize aktarabilmek, kıyamet sabahına kadar İslami değerlerin yaşamasını sağlamak. Bundan dolayı gençliğe çok önem veriyoruz. Zaten Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın davasını ilk kabul edenler de genelde gençlerden. Yani Mekke-i Mükerreme'de Peygamberimize iman eden, inanan ve İslam emanetini taşımaya çalışan şahıslar öncelikle gençlerden başlamış. Biz de bu açıdan gençleri önemsiyoruz. Gençlik her şeyimiz. Bu konuyu böyle devam ettireceğiz.
Peki sebep ne? Çünkü bizim asıl yaratılış hikmetimiz, gayemiz Allah'a kulluk yapmaktır. Kulluk da özetle iki kelimeyle hulasa edilmektedir. Yani el-ibadetü tazimun li emrillah, el-ibadetü hiye tazimun li emrillah ve şefkatun ala halqillah. Özlü bir cümle. Yani ibadet, kulluk, Allah'ın emirlerine saygılı olabilmek ve bir de mahlukata, yaratıklara karşı şefkatli olmak. Yaratıklar dediği zaman başta insanlar, hayvanlar ve tüm canlılar, kainat, bunların hepsine karşı adaletli ve merhametli olmak, şefkat duygularıyla dolu olmaktır. Evet, böyle bir girişten sonra gelen sorularımızı inşallah alacağız. Gelen sorularımızı alacağız. Efendim, gelen sorularımızı alacağız ve sorularımıza cevap vermeye çalışacağız inşallah. Evet.
Hocam öncelikle teşekkür ediyoruz. Bizleri kırmadınız. Böyle bir programla başladık inşallah. Sizleri tanıyorum ama tabii sizin ağzınızdan da duymak istiyoruz. Ahmet Akgül hocamız kimdir?
Evet.
Buyurun hocam.
Ahmet Akgül Hoca 1952 yılında Yıldızeli'nin eski ismi Çaşkur, şimdiki ismi Yiğitler Köyü'nde doğan ve köyümüzde ilkokul olmadığı için ilkokulu köyde okuyamadım. Köy mekteplerinde 13 yaşına kadar köy mekteplerinde okudum. Yani köylerde açılan mahalli Kur'an-ı Kerim, tecvid vesaire gibi dini temel bilgileri öğreten medreselerde 13 yaşından sonra Sivas'a geldim. Sivas'ta uzun zaman rahmetli hocamız Erzurumlu Vaiz Ahmet Yılmaz hocamızdan Arapça dersleri okuduk. Tabii daha sonra ilkokul diplomasını dışarıdan imtihanlara girerek aldık. Ve daha sonra İmam Hatip Okulu'na girdik. İmam Hatip Okulu'na girdiğim zaman orta birdeyken 17 yaşındaydım. Ve yaşımı küçülttüm girdim. Dolayısıyla İmam Hatip'e girdiğimiz zamanlarda yine hocamız da sabah namazlarından sonra ders okunurdu. Derslere devam ettik.
Tabii bizim derslere hiç ara vermememizin asıl sebebi Sivas'ta olmamız, görevde de Sivas'ta başlamamız. Yani göreve Sivas'ta başladığımız için hem okul zamanı hem okul sonrası hep Sivas merkezde görev yaptığımız için hocamızın derslerine katılma imkanı oldu. Ve dolayısıyla uzun bir zaman okul dönemi ve daha sonrası Arapça tedrisata devam ettik. Ve İmam Hatip Lisesi'nin orta kısmını 4 yıllık o zamanki usule göre orta kısmını bitirdikten sonra imam oldum. 6 ay gibi bir imamlık yaptıktan sonra bir zaman askere gittim, geldim. Askerden sonra İmam Hatip Lisesi'ni dışarıdan bitirdim. Yine o İmam Hatip Lisesi'ni bitirirken hocamızla yine okumaya devam ettik. Ve Sivas merkez camilerinden askerlikten sonra Abadan Camii, Yüceyurt Mahallesi Abadan Camii'nde 5,5 yıl kadar imamlık yaptım. Oradayken Paşa Camii'nde efendim görev yapmam için nakil yapıldı ve 1980'den 1992 yılına kadar aşağı yukarı orada İmam Hatiplik görevi yaptım. İmam Hatip Lisesi'ni dışarıdan bitirdikten sonra Ezher Üniversitesi'ni Usulü Din tefsir bölümünü bitirdim. Ve 1983 yılında da bu arada tabii ben Mısır'a giderken de diğer zamanlarda hiç dersimizi bırakmadık. 1983 yılında hocamız tarafından icazet verildi. Kendi oğlu Selahattin Yılmaz ve Hakkı Binici hocamız, hocamızın damadı aynı zamanda ve rahmetli oldu Mustafa Orhan hocamız bizim kendi köylümüzdü. Bir de Tahir Bölükbaşı hocamız bizim ders arkadaşlarımız. Öteki hocalar, Hakkı hocamız, Mustafa hocamız aynı zamanda bizim hocalarımız. Bunlarla beraber icazet aldık. İcazetten sonra ben Mısır'a gittim. Mısır'da El-Ezher Üniversitesi'ni bitirdim ve 1992 yılında müftülük görevini almış oldum. Aşağı yukarı 10 yıla yakın da müftülük görevini icra ettikten sonra emekli oldum. Bir 10 yıl kadar, 11 yıl kadar Almanya süresi var. Oradaki çalışmalar, hizmet, irşat, eğitim hizmetlerinde bulundum. Ve 2012 yılında Türkiye'ye döndüm. Vahder adı altında bir dernek çatısı altında hizmetlerimize devam ettik.
Dolayısıyla şimdi de Ervah İlim Merkezi adı altında, bunun açılımı Erzurumlu Ahmet Yılmaz Hoca Efendi, Vaiz Ahmet Yılmaz Hoca Efendi Derneği olarak efendim kurulan Ervah İlim Derneği, İlim Merkezi adı altında daha çok ilahiyat öğrencileriyle ders okumaya başladık. Tabii bunların içeriğini belki ileriki dakikalarda anlatacağız. Onun için bizim asıl gayemiz ilahiyat öğrencilerine okul içerisinde göremedikleri, müfredatları gereği okuyamadık dersleri, mesleki dersleri, sarf, nahiv, efendim, tefsir, fıkıh, usul, usulü hadis, usulü fıkıh, usulü tefsir gibi dersleri efendim onlara yardımcı olmak için okutmak. Halen de bu görevimize devam ediyoruz. Hayli de kitaplar okuduk. Bunların kayıtları da var. Evet.
Hocam merhum Erzurumlu Vaiz Ahmet Yılmaz hocamız hakkında neler söylemek istersiniz?
Hocamız 1956'da Sivas'a resmen vaiz olarak gelmiş. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı görevlisi. Buraya resmen vaiz olarak atanmış. 1956'dan 2009'a kadar geçen süre içerisinde uzun bir yıl ders okutan bir hocamız. Kendisi icazetli bir hocamız. Yani Osmanlı döneminde yetişen İslam alimlerinden Erzurumlu efendim Sakıp Efendi, Erzurum müftüsü hocamızdan ders okumuş. Daha başkaları var. İcazetini oradan aldıktan sonra kendisi de tedrise devam eden ve belki bir ortalama 60 yıl bu memlekette ders okutan bir hocamız. Hatta son 5-6 yıl gözleri yazıyı görmedi. Ama bununla beraber efendim yine talebeler okuyor, hocamız dinliyor, o şekilde okutuyordu. Ve uzun yıllar hem resmi görevli olduğu zamanlar hem resmi görevden emekli olduktan sonra camilerimizde vaaz-ı nasihatta bulundu. Yani Sivas denildiği zaman Ahmet Yılmaz hocamız akla gelir. Ahmet Yılmaz hocamız denildiği zaman Sivas akla gelir. Yani Sivas'ta bütünleşmiş bir hocamız. Herkes tarafından saygı gören, yıllarca tabii ders ve vaaz-ı nasihat hizmetini devam ettiren bir hocamız. Kendisi hem hafızdı hem alimdi.
Dolayısıyla dersi de o kadar dikkatle okuturdu ki hocamızın bir prensibi vardı. Hangi kitaba başlarsa başlasın, baştan sona kadar bitirmeden hiçbir kitabı yarıda bırakmaz ve usulü hiçbir kitaba da bu kitap zormuş, bundan vazgeçelim, şu kitabı okuyalım dememiştir. Dolayısıyla bu memleketin manevi mimarlarından, ilim mimarlarından, hakikaten hocamızdan önce burada ders okutan hocalar olmuş. Ama bizim aklımızın yettiğinden bu tarafa Sivas'a kadar Arapça tedrisat yapmış olan insanlar varsa hepsi hocamızın bir şekilde rahle-i tedrisatından geçmiş insanlardır. Ve 2009'da da biliyorsunuz hocam rahmetli oldu. Cenab-ı Hak makamını cennet eylesin, derecelerini âli eylesin. Hocamıza karşı hep ömür boyu minnettarız. Eğer bir şeyler okutuyorsak, okuyorsak, söylüyorsak hep hocamızın hizmetlerinin sonucudur. Allah makamlarını cennet eylesin. Allah'ın rahmeti bütün hocalarımızın üzerine olsun. Bütün Müslümanların üzerine olsun.
Hocam icazet dedik. Mesela icazetin içeriği nedir? Yani gençlerimiz icazeti nasıl anlamalı? Yani İslami ilimlerden icazet aldı dendiği zaman hangi ilimleri okuması gerekir?
Şimdi evet. Şimdi icazet çok kapsamlı bir ilim muhteviyatını içeriyor. İcazet aslında bugünkü manada şehadetname, diploma, vesika, belge. Yani icazet almak için de bütün hem ulumu aliye dediğimiz alet ilimleri, kavaid ilimleri, yani sarf, nahiv, mantık, maani gibi ilimlerin okunması, hem de fıkıh bölümünde birçok fıkıh kitaplarını okumak, aynı zamanda usul, usulü hadis, usulü fıkıh, feraiz ve bunun yanında ne kadar dini, şer'i ilimler varsa o ilimlerden okuduktan sonra belli bir süreden sonra yani artık talebenin icazet alabileceğin noktaya geldiğini hocalar anladığı zaman efendim talebelerin hocalardan icazet istemesi sonucunda hocaların da husnü zanla o talebelere icazet vermeleri. Tabi bu icazet sıradan bir şey değil. Mesela icazet ehli olan, icazet sahibi olan bir hoca ancak belli ilim dallarını okuttuktan sonra icazet verebilir. Yani icazet manevi bir sorumluluk. Hocamız tabii kendisi icazet almış, kendisi de icazet verdi.
Ve icazette hocamız kendi hocasından başlayarak ta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar o silsilede, o şecerede mevcut olan alimlerin hepsini yazıyor. Yani kendi hocası, kendi hocasından sonraki hoca, sonraki hoca, sonraki, yani sonraki derken önceki hoca, ta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, Peygamberimizin de Cibril-i Emin'den aldığı ilme kadar bu silsile devam ediyor. Bunun tabi manevi sorumluluğu da var. Şimdi bu icazet bugünkü dünya diplomalarına benzemez. O da dünya diploması ama yani büyük hocalara göre ders silsilesini belli seviyeye getirmiş olan, artık icazet almaya elyak olan kimselere verilen bir şehadetnamedir. Bir diplomadır bugünkü manada. Evet.
Hocam bu medresedeki dersleri temelde ulumu aliye ve ulumu aliye diye ikiye ayırıyoruz değil mi hocam? Bunların içerikleri
Ulumu aliye alet ilimleri. Ulumu aliye yüksek ilimler. Yüksek ilimler olunca tefsir, fıkıh, hadis. Mesela hocamızın usulünde Kadı Beydavi tefsirini son okutulan tefsirlerden, yani önceden farklı tefsirler okuttu. Son okuttuğu tefsir 3 sene gibi bir zamanda Kadı Beydavi'yi baştan başlattı. Sona kadar hiçbir sure atlamadan Fatiha'dan Nas suresine kadar bitirdi. Ali ilimler, yani yüksek dereceli ilimler demek. Ama bütün bu ilimlerin içerisinde bir de feraiz ilmi çok önemli. Çünkü feraiz ilmi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle "Taallemül feraide ve allimuhen nas fe inneha nisful ilm." Feraiz ilmi, yani miras taksimi ilmini öğrenin, başkalarına da öğretin, zira ilmin yarısıdır. Ve Müslümanların arasından ilk kalkacak olan ilim de feraiz ilmidir. Feraiz ilmini bilen insanların azalması kıyamet alametlerindendir. Zira feraiz ilmi miras taksimi hukukunu efendim bilmesi gereken bir ilimdir. Bu da önemli bir ilimden. Evet.
Hocam genelde öğrencilik, talebelik, özelde ise ilahiyat öğrencisi, ilahiyat talebesi nasıl olmalıdır? Çalışma yöntemi, programı, öncelikleri neler olmalıdır? Yani hazırlık sınıfından başlayıp fakülteyi bitirene dek o geçen 5 sene içerisinde mezun olduğu zaman hangi alanlarda yeterlik sahibi olmalıdır?
Evet. Şimdi biz her şeyden önce temel ilimleri görmek lazım. Bugünkü İmam Hatip okullarımız, bugünkü ilahiyat okullarımız bu ilimlerde cılız kalıyor. Yani medrese ilminin tamamını öğretememiş olsa bile, müfredatında bu olmasa bile en azından temel ilimlerin üzerinde ciddi bir çalışma yapılması lazım. Ben bunu şöyle özetlemek istiyorum. Evvela bir talebenin Kur'an-ı Kerim ilmine vakıf olması lazım. Yani Kur'an-ı Kerim'i sağlıklı okuması lazım. Hafız olmasa bile Kur'an-ı Kerim'i en azından efendim mihrapta, kürsüde çeşitli vesilelerle okuduğu ayetleri doğru, sıhhatli okuması lazım. Hafızlık hadizatında ilmin yarısı. Diğer yarısı da ilmin diğer kısımları. Hafızlık olmadan yapılan ilim hadizatında topal bir ilim. Yarı bir ilim. Bu açıdan hafızlık çok önemli. İkincisi, bizim ilmimizin temelini tabii ki sarf nahiv bilgileri oluşturuyor. Şer'i ilimleri anlamak için sarf nahiv okumak lazım. İşte bundan dolayı da mesela bizim kaç senedir ilahiyat talebelerine yardımcı dersler okutmamızın sebebi bu. Yani onların en azından okulda bir kısım dersleri görüyorlar. Göremedikleri dersleri ya da gördükleri dersleri daha anlaşılır şekilde görmeleri için bir çalışma yapmak, bu çok önemli. Ben bunu şöyle özellikle bir gencin, bir talebenin, bu ister orta dereceli okullar olsun, ister efendim fakülte derecesindeki okullar olsun, ben bir gencin bir günlük ya da işte bir ömür boyu uygulaması gereken efendim program ne olmalı? Bunun üzerinde birkaç madde ile bunu ifade etmek istiyorum. Evvela Kur'an'ı anlamaya çalışmalı. Kur'an'la alakasını güçlendirmeli. Çünkü Kur'an bizim baş kitabımız. Ve Kur'an bizim anayasamız. Kur'an bizim olmazsa olmaz kitabımız. Bundan dolayı İslam'ı yıkmak isteyenler hep Kur'an üzerinde aleyhte çalışmalar yapmışlardır. Mesela bunlardan bir tanesi bu İngiltere'nin zamanında Dışişleri Bakanlığı'nı yapan Gladstone diye bir İngiliz, İngiltere Meclisi'nde konuşurken Kur'an'a işaretle şöyle diyor. Bu Kur'an yok mu? Bu Kur'an Müslümanların ellerinde mevcut olduğu sürece, yaşanır kitap olmaya devam ettiği sürece Batı aleminin İslam alemine galip gelmesi ve Batı aleminin kendisini güven içerisinde sayması mümkün değil. Onun için diyor, bir defa Kur'an'ı gençlerin gönlünden uzaklaştırmak lazım. Yaşanır kitap olmaktan çıkarmak lazım. Maalesef bugün Kur'an dünyada yaşanır bir kitap değil. Halbuki Kur'an ahkamının, emirlerinin uygulanması için indirilen bir kitaptır. Sadece okunması için, sadece namazlarda, ibadette okunması için değil, kabirlerde okunması için değil, ölüler okumak için değil, Kur'an'ın ilkeleriyle, ahkamıyla hayatımızı güzelleştirmek için indirilen bir kitaptır. Onun için gençlerin evvela Kur'an'la olan alakalarını güçlendirmesi lazım. Bunun için de derecesine göre efendim meal okuyacak, tefsir okuyacak, hocalardan bilhassa ehli olan hocalardan ders alacak. Yani çünkü bu Kur'an ilimleri ya da İslami ilimler hocasız olmaz. Mutlaka bir rehberin rehberliğinde, bir kılavuzun kılavuzluğunda olması lazım. İkinci, çok üzerinde durması gereken sünnet nedir? Sünnet, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gerek sözleri, sahih sözleri, gerek uygulamaları, gerekse takriri sünnet dediğimiz Peygamberimizin sahabe yaptığında onayladığı sünnetler, bu sünneti iyi anlamak lazım. Çünkü Kur'an'ı tek başına anlasak da İslam'ı sade Kur'an'la anlamamız mümkün değil. Kur'an bir anahtar kitaptır ve bazı şeyleri icmali olarak zikreder. Bunun ayrıntısını, bunun tafsilatını, izahını sünnet yapar. Sünnet Kur'an'ı en güzel tefsir eden efendim bir kaynaktır. Sünneti iyi bilmemiz lazım. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim için hayatımızın her noktasında nedir? Örnektir. Üsve-i hasene Kur'an ifadesiyle. Uyulması gereken, takip edilmesi gereken, izlenmesi gereken bir rehberdir, kılavuzdur, muktedabihtir. Onun için biz bir şey yapacağımız zaman bakacağız bu Kur'an'da var mı? Bakacağız bu Peygamberimizin uygulamalarında var mı? Bakacağız biz sahabeye, Peygamberimizin yetiştirdiği sahabenin uygulamalarında var mı? Buna göre biz bunları rehber edineceğiz. Çünkü peygamberi tanımadan, peygamberin edebiyle edeplenmeden Kur'an'a karşı edepli davranmak mümkün değil. Nitekim bugün sünneti bir kenara koyup sadece ben Kur'an'ı anlamaya çalışıyorum deyip onu da kendi heveslerine göre yorumlayan ve yoldan çıkan, şaşan, sapan, başkalarına saptıran insanlar var. Hem de bunu İslam adına yapıyor. Onun için sünnet kriterini, sünnet kaynağını çok iyi bilmesi lazım gencin.
Zira sünnetsiz İslam'ı anlamak mümkün değil ve burada da edep, edep çok önemli. Gençliğin edep. Burada da örnek olarak Peygamberimiz alması lazım. Mesela Peygamberimiz buyuruyor ki eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Rabbim beni terbiye etti de ne güzel terbiye etti. Ya da innema bu'ithtu li ütemmime mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Onun için Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'i rehber edinmesi gencin. Ve aynı zamanda Peygamberimiz aleyhissalatü vesselamın yetiştirdiği o seçkin insanlar, eshab diyoruz onlara, sahabe diyoruz, sahabi diyoruz, hanımlarına sahabiye hanım diyoruz. Ne demek bunlar hep Arapça kelime. Eshab arkadaşlar, Peygamberimiz aleyhissalatü vesselama iman eden o seçkin insanlar. Onları örnek almak lazım. Sahabe nedir? Sahabenin çok tarifleri var. En makul veya en akılda kalır tarifi şu: Es-sahabiyyü men ra'en nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ev ra'ahun nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve huve mümin. Müslüman olduğu halde, iman etmiş olduğu halde Peygamberimizi gören ve iman üzere de devam eden veya Peygamberimizin kendisini mümin olarak gördüğü kimseler. Mesela ama sahabiler vardı. Abdullah İbni Ümmü Mektum gibi. Onlar da sahabidir. Onlar Peygamberimizi dünya gözüyle göremediler ama Peygamberimiz onların Müslüman olduktan sonra onları gördü. Dolayısıyla sahabe-i kiramı iyi anlamak lazım. Onların İslam adına nasıl çalıştıklarını ve İslam adına nasıl bir gayret sarf ettiklerini bilmek lazım. Yine efendim gençlerin en çok dikkat edeceği şey gerek orta dereceli okullarda gerek yüksek okullarda bir defa dinlediği şeyleri, okuduğu şeyleri yazmak ve kayda geçmek. Yani ister nasihatler cinsinden olsun, öğütler cinsinden olsun, ister bir kitap okusun, ister birilerini dinlesin, mutlaka oradan kayıtlar alabilmek. Yani oradan notlar çıkarabilmek bu gençler için çok önemli. Bir diğer husus gençler için benim tavsiye edeceğim, tabi sade okumak değil, kuru bilgi edinmek değil, günlük hayatının içerisinde, ilim öğrenme devrelerinde kesinlikle ibadetlerini ihmal etmeyecek. Yani başta 5 vakit namazını kılacak, orucunu tutacak, efendim İslam'ı yaşamaya çalışacak. Çünkü namaz imandan sonra en faziletli bir ibadet. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Es-salatu imadü'd-din buyururken namaz dinin direğidir ya da bazen sıkıntıya düştüğü zaman Hazreti Bilal'e hitaben ya Bilal ezzin ferihna. Ey Bilal, ezan oku da bizi biraz rahatlat. Kurratu ayni fissalah, gözümün nuru namaz dediği, savaşta da, barışta da, hastalık zamanında da, sağlıklı olduğu zaman da ya da zenginlikte, fakirlikte, yaşlılıkta, gençlikte her Müslümanın yapması gereken ibadet. Gençlerin en çok üzerinde duracağı şey ibadet. Gençlerin en çok üzerinde duracağı, çünkü ibadet öğrendiklerini yaşamaktır. Öğrendiklerini yaşadığı zaman Allah ona bilmediklerini de öğretir, bilmediklerini ona ilham eder. Dolayısıyla bu çok önemli. Bir başka husus, kendi öğrendiklerini başkalarına doğru bir biçimde kırmadan, dökmeden, ezmeden, üzmeden, insanları kaçırmadan, nefret ettirmeden başkalarına aktarabilmesi. Biz buna ne diyoruz? Emri bil maruf, nehy anil münker. Gençlerimizin yine en çok üzerinde durması gereken şey, en büyük özelliklerinin doğru sözlü olmaları, güvenilir olmaları, sözlerinde ve davranışlarında örnek insanlar olmaları çok önemli bir şey.